Kızını alır giderim kaynana kaynana.
Kızını alır giderim. Diyecekler hamamdan çıkmış galiba bu. Zaten zayıfım.
Koca kafalı kaynana.
Bak bak bak. Hadi kız gelsene.
Anlamadım sen beni oynasana.
Kız sonra toplarız. Gel bak video çekelim.
Hadi gel salla kendini, sular da kurusun sular.
Aynen.
Ay yavaş yavaş Fatoş, sıra sende galiba tekrar.
İbrahim sıra ben. <laughs> Yavaş. Hiç sarhoş ben.
Deniz beni çok şey gibi, salak gibi yaptı.
Ne oldu bana?
Çıkamam denize, bu tarafa giderim.
Çakmak bulamadı yakamak.
Hep bu tarafa.
Çakmağı bulamadım. Ateşi karşıda görüyorum ama <laughs> çok uzak.
Ne?
Çakmak var ama bu yanmamaz. Ya yeşil çakmak nereye gitti İbrahim'in?
Bilinmiyor. Çanta çok güzel bakarsın. Hayatı.
Buldum buldum yaktım.
Hı.
Çanta kapar sana.
Çok ben mı kadar çok geldi? Hadi. Ay hiç kafam gitmez. Hayır yeter de yandan kıvırayım. Yandan kıvır.
Tam toparlar gibi oldun ha.
<laughs> Beğenmedi geri. Bak rengarenk güzel ha. Sorun. Tatma dilim. Hadi çalacan oyna.
Aşkına deli divaneyim.
Hadi bak seyredeceğim Bursa'da bunları özleyeceğim sizi ya.
Onun degajı yakasını yesinler.
Canım bir tanem hayatım benim.
Hayatım benim, canım bir tanem, hayatım
Canım bir tanem hayatım benim.
Aşkım benim.
Tek bir
Kanka.
benim.
isteğim gel bana yarim.
Gel bana yarim.
Tek bir ama.
Bak bak bak.
Gamzeli yarim, güzel yarim.
Sen taş çekti mi?
Hadi Çağlacan hadi. Aa oynamaz.
Ne var hiç size çekmemiş bu?
Niye size benzemez bu?
Oynar ama canı isteyince.
Hadi.
Kızdan taş attı bize.
Vallahi yoruldum.
Çatlasın.
Çatlasın.
Ay ay.
Kıskananlar çatlasın.
Ca!
Düşmanlar.
Ca! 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 Ca!
Ye dolmaya, attım bombaya.
Bre, bizimkine bak memeler daha çok meme.
Oo.
<laughs> Yap bakayım bir kere. İyi gidi.
Aa, kafam gider o denizden oradan oraya.
Aha.
Güzel yarim.
Aa,
Düşmeye süslesin.
kafam denizde mi Allah Allah şükür.
Çok güzel güneş batıyor da.
Limonatayı. Burayı.
Çekeriz diyorum onları şimdi be.